Hepinize selamlar dostlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı Osmanlı İmparatorluğu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde Ruslarla ve Fransızlarla birlikte hem Almanya'yı hem Avusturya Macaristan'la bir savaş yapmıştık ve Afrika'daki arkadaşlar ilk topraklarımızı ele geçirmiştik bu sebeple ve şuradaki toprakları da ele geçirmiştik Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndan. Şimdi arkadaşlar ben biraz daha geliştirmek için artık İtalya ile ikinci bir savaş yapmaya hazırız diye düşünüyorum. Şu üç yere abi askerlerimi koyacağım. Zaten tek şurada bir toprağı var. Şu taraf, bir de şurada ufacık bir toprağı var kendisinin. Bu yüzden İtalya'ya gireceğiz ve İtalya'yı yok edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da Fransa ile Rus İmparatorluğu'nun arası bozulursa Fransa'ya da gireceğiz arkadaşlar. Şimdi 48 binlik ordu yetmez ne yazık ki bize. Buradan hızlı bir şekilde abi istihdam edebilir nüfus ve buradan asker basımına başlayalım bakalım. Şuradan basabilirim diye düşünüyorum. Neden bu kadar az hiçbir fikrim yok. Sanırım nüfusa yatırım yapmadığımdan yaparız abi. Dediğim gibi sıkıntı yok. Şimdi birazcık basacağım abi. Şöyle bir 60-70 bin olmasını istiyorum ki hiçbir şekilde zorluk yaşamayalım. Zaten 20 bin hatta 40 bin orduyla falan saldırmıştık diye hatırlıyorum kendilerine ve başarılı da olmuştuk. Hatırlıyorsanız Trablusgarp'ın tamamını onlardan geri almıştık. Şöyle abi hepsini yine İstanbul başkentimizde toplayalım bakalım. Yanlışlıkla denize attım. Bir tane daha denize attım. Sıkıntı yok. Denizden geri koyarız yerlerine. Hızlı bir şekilde abi. Bu arada arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoda like atarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Tamamdır. Şurada da yine askerlerim gelmiş abi. Tekrardan atalım. Abi şimdiden 55 bin olduysa abi birazdan artık tamamlarız diye düşünüyorum. Bu arada burada da bayağı fazla bir ordu basabiliyormuşuz şaka maka. 10 binlik bir gelirimiz var bu kadar orduya sahip olmamıza rağmen. Ben buraya kolonize edemiyor muyum? Niye demiyorum? Param yok. Tamam şimdi dedim bakalım. Güzel, buradaki orduyu sevebilirim. Bunu da buraya yolla. Sen buraya, sen yanlışlıkla tur geçtim. Bir daha geçtim. Sen de buraya Perslerle hızlı bir şekilde saldırmazlık paktı imzalayalım. Tamam, Rusya ile aramız nasıl? Eksi 7. İlişki yeşil. Bu arada Rusya Almanya ile savaştaymış. <laughs> 107 binlik bir ordu var ve 15 binlik daha geliyor. Şunu da silebiliriz abi. Tamamdır. Videom 2 dakika olmuş. Güzel, iyi ilerledik. Bu başkentinde 1700'lük bir ordusu var. Evet. Şurada bir 17 binlik bir ordusu var sadece. Ya onda bize sıkıntı etmez diye düşünüyorum. Güzel, 123 bin. Şöyle bir 130 bin yapalım abi orayı. 130 bin çok serisinden.
Tamam. Evet, 3 tane kent var abi. Yaklaşık hepsini 2 desek hepsine bir 45.000 atayım da ben abi. Şöyle 45.000. Aynen, neredeyse tam oluyormuş zaten. Hızlı bir şekilde gitsinler bakalım. Evet. Bu arada 5. sıradayız şu anda. Önümüzde Rus, Fransa, Amerika, İngiltere ve Osmanlı var. Yani biz Osmanlıyız. 5. sıradayız abi. Güzel. Kendileri de şu an asker konuşlandırmaya başladı abi bu tarafa. Ben şöyle abi birkaç kez daha asker basacağım. Bunlar bu taraf, yani bu bastığım askerler de denizi tutacak arkadaşlar. Olası bir çıkarma durumunda asker pek fazla bizim Anadolu'dan, bizim iç kendi topraklarımızdan asker basamadığımız için ben burada arkadaşlar hazır bir asker bulundurmayı tercih edeceğim. Şimdi hepsini şu kente toplayalım bakalım abi. Ondan sonra bunu da nereye salalım? Bir Ege'ye, bir de Ege'nin girişine salarız arkadaşlar. Yani birazdan göstereceğim. Bir şuraya bir de şuraya salarız. Hatta şu iki yere salarız ki bu Anadolu'ya giremesinler. Zaten bu taraftan biz full ittireceğiz abi. Herhangi bir sıkıntı olursa buradan asker basarız diye düşünüyorum. Askerlerim de gelsin. 33.000 ordu var abi. Hatta nereye tutsak? Şöyle 6.000. Şöyle her yere bir 6.000 atacağım abi. Bunu da yarıya böleceğim, böyle atacağım. Tam da denize dursun bakalım bunlar. İlerleyin abi. Güzel, İtalya'ya şöyle bir savaş ilan ediyorum. Asker erişim varmış bu arada Fransa'da. Buradaki topraklarımıza savaş ilan edebilir kendisi girebilir. Burada da abi çok azıcık buzcuk bir toprak asker koysak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Herhangi bir şekilde Fransa'nın içinden gelen bir saldırıya karşı bunlar bizi koruyacaktır diye düşünüyorum. Zaten denize de bayağı bir ordum var. Şimdi İtalya neyle savaştı abi? Britanya Hindistan'ıyla savaştı. Şuradan tamam, Britanya Hindistan'la savaştaysa biz onu hızlı bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Şöyle savaş ilan ediyorum. Girelim abi. Girelim. Başkentinin 117 binlik bir ordusu var kendisinin. Şöyle. Umarım onu bölersin abi. Bölersin. <laughs> Bölürsün. Tamamdır. Şuraya al abi. Geliyor yavaştan askerlerim. Şunu şöyle yap. Bunu böyle yap. Evet, hafif hafif saldırılarına başladı. Şuraya alalım abi artık kendisinden. Bunu da buraya, bunu da böyle, bunu da böyle.
97 bin orduyla girdi abi şu an arkaya. Şöyle bunu yarıya böleceğim. Hatta bunları da abi çıkarmalarımızı da atalım bakalım kendilerine. Şöyle bir tane de buraya atacağım. Başka bir atmam gereken bir yer var mı diye bakıyorum. Şimdi bizim en güzel, en istihdam edilen nüfus şurada var abi. Asker alma de yolla. Burada asker alma de yolla. Burası yokmuş. Burası, dur kankam dur. Burası asker alma yolla. Bir de şu Belgrad'da basalım değil mi? Aynen Belgrad'da basalım. Bunu da buraya yollayalım. Tamamdır, turumuzu geçebiliriz. Tabii ki birkaç tur yenileceğiz abi. Biraz toprak kaybedeceğiz kendilerinden. Evet, çıkarmalarımızın hepsi neredeyse başarılı oldu. Şöyle yayılmaya devam etsinler <laughs> bakalım bunlar. Bayağı küçük orduyla yayılıyoruz ama sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Hatta sen burayı değil abi, sen de buraya git bakalım. Bir saniye canım. Şöyle yap. Tamam. Sanova kentine de yayılsınlar bakalım. Şöyle abi, bunu bu tarafa, şu Venice alalım abi artık. Şu taraftan asker kaybedeceğiz. Sıkıntı yok ama şuradan abi asker basımına tekrardan devam edelim. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum ama yeterli olmadı ne yazık ki. Sıkıntı yok abi. Hızlı bir şekilde yok edelim kendilerini. Güzel, 100 binlik askeri neredeyse çöpe attı diyebilirim abi. Biz de İtalya'nın artık Sicilya tarafından iyice girdik abi kendilerine. Şurada bir 5000'lik, 3000'lik pardon, 3000'lik bir orduları var. Bunu buraya. Sen de aynı şekilde buraya git bakalım. Sen şu arkayı kapa. Sen buna yardım. Buraya. Hatta bunlar bir kez de çıkarma atıyor abi buradan. Çok daha hoş. Şunu şöyle, bunu böyle. Sen yarını Roma'ya at. Siz buradan ilerleyebilirsiniz. Siz şurada toplanın. Başka atabileceğim topraktan yok. Devam edelim bakalım. Evet. Roma'ya da girişimizi yaptık bu arada böylece. Şuradan da ilerleyişi sürdürelim abi. Güzel, hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Şöyle bu taraflarına yardım atalım. İtalya gerçekten kolay bir savaş oldu. Neden bu kadar kolay oldu hiçbir fikrim yok ama gerçekten kolay oldu diyebilirim yani. Şöyle buraya da atalım bakalım asker. Buradan da ilerlesinler abi artık. Ek olarak 7000'lik çıkarmamız Savona kentine gidiyor. Şurada abi kıstırdık kendisini, hızlı bir şekilde yok edelim bakalım. Buradan da ilerleyişi sürdür abi. Çok güzelsin be. Güzel, 7000'lik çıkarmamızı da attık abi İtalya'ya. İtalya artık düştü denilebilecek kadar zayıfladı. Şu anda Türk Osmanlı İmparatorluğu'nun, daha doğrusu Osmanlı İmparatorluğu'nun eziliyor abi. Osmanlı İmparatorluğu'nun altında eziliyor desek çok daha doğru bir cümle kurmuş oluruz bence. Şuradan ilerleyişi sürdürün abi. İtalya'yı da artık atalım abi ve Fransa'yla bir toprağımız, bir toprak sınırımız daha doğrusu oldu diyebiliriz. Birleşik Krallık bize şey verirse abi, şuradan asker erişim verirse çok güzel olacak abi. Verdim. Şu 200'lük orduyu <laughs> abi şuraya kadar atacağım bakalım, hızlı bir şekilde gitsinler.
3 tane yeni eyalet diyor. Asinet abi. Burada askerim mi var benim? Bu kim abi? Almanya cidden buraya mı verdin kanka Almanya'ya? Bu kim abi? Avusturya Macaristan nerede? <laughs> Hiç eyalet yok. <laughs> Oyuna bak abi. Her neyse. Alman İmparatorluğu. Bunu da abi atalım buradan ya. Kötü görünüyor. Gerçekten çok kötü görünüyor bu arada. Oo, buradan da bayağı asker basabiliyormuşuz bu arada. Şu askerlere bak. Bir tur geçeceğim abi. Savaş ilan et. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tamam, bunları da ters et. Artı 6 mı? Başka nerede toprağın var lan senin? Şöyle bakayım abi. Pardon, başka nerede toprağı var o salan? Ha, şuradaki adalar değil mi? Aynen. Onlar benim <laughs> gram umurumda değil kanka. Orada yaşamaya devam edebilirsin. Hiç umurumda değil. Ben Afrika'daki şu son toprağı da alacağım ve gideceğim. Tebrik ederim. Şimdi buradaki askerler ne alemde geliyor abi ve geldiler. Bunları da hızlı bir şekilde ters ediyoruz. Şimdi ben buradaki toprağı alacağım ama dediğim gibi pardon demedim. Bunu İngiltere'ye vereceğiz arkadaşlar. Şöyle abi bu toprakları da al bakalım, kendimize katalım. <laughs> Roma 10 puan abi. Roma 10 puan. Roma gerçekten güzel. Zaten bütün puanlarımız bütün topraklara yetecektir diye düşünüyorum abi. Oo, şuradaki Florence kenti de çok güzel. Şuradaki kent de çok, oğlum çok güzel toprak aldık bu arada. Hepsini abi Roma'da bir toplayalım bakalım ve ne kadar askerimiz varmış, ne kadar askerimiz kalmış daha doğrusu bunu bir öğrenelim. Şimdi ben sınır güzelliği için abi İsviçre'yle bir savaş ilan edeceğim. Ondan sonra da videoyu kapatırız diye düşünüyorum. Bunları abi ters edebiliriz. Sıkıntı yok artık. Buraya da yol tekrar bir askerliz. Şu 9000'lik bir asker daha var. Şimdi şuraya abi ben kendilerine ticaret talep et, savaş ilan etti dur. Eyaletler. Oo, kendisine zaten bir kez pardon asiler çıkmış. Şöyle abi bu kadar altın versen yeter. Bu vermiyor bir de abi, neyini vermiyorsun? Kardeş lan vermeyeceğim abi o eyalet yani, kusura bakma. Oh, isyanla boğuluyor şu an kendisi. Umarım bizim başımıza denk gelmez. Oy, bayağı bir ordumuz varmış bu arada. Yeni 3000'lik orduyu tekrar İstanbul'a zaferlerini kutlamaya geri dönsünler bakalım. Biz de abi bu kentleri hızlı bir şekilde asimile etmeye başlayalım. Yeni aldığımız eyaletleri daha doğrusu. Güzel ya. 11. dakikada İtalya'nın tamamını yok ettik abi. İtalya'yı dünyadan sildik. Gerçekten hızlı ilerledik ya. Güzel, neredeyse bütün topraklar da asimile oldu abi. Hızlı bir şekilde edersen çok sevineceğim oyun. Hadi ya. 3 tane toprak kaldı. Şaka mısın abi? Hadi. Teşekkür ederim. Güzel. Şimdi abi bizim galiba bir Rusya savaşı gelecek arkadaşlar. Rusya'nın şu an kaç ekonomisi var? 800 biz 1000, 17 binlik bir ordusu var abi burada. Kendisiyle ilişki geliştiremiyoruz ne yazık ki. Şöyle bence Fransa veya Rus İmparatorluğu bir savaşta çok güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi bu kim abi? Japonya ile savaştı ve 60'lar bu arada Japonya'yı şeyden anlayın, konuşalım.
<laughs> Japonya'yı Kore'den atmışlar abi, güzel. Evet, kim benden ne istiyor? Sen kimle savaştasın ki benden bir şey istiyorsun kanka? Pardon, kimle savaştasın? Portekiz. <laughs> Hey kanka, ya bunun için mi istiyorsun benden? Yok. Yok kanka. Ha, askeri işim bitiyor. Tamam tamam, anladım. Anladım, tamam. Bizim askeri işim. Bu arada Rusya gerçekten donatmış abi burayı. Biz Rusya ile hızlı bir şekilde abi ilişkileri geliştirelim. Yoksa birazdan nanayı yiyeceğiz yani. Şöyle abi, vergi değil, aman vergi değil kanka. Malları aç. Alman İmparatorluğu'yla barışımız bitmiş. Aman abi sakın girme bana. Eksi 50'deyiz hala şu anda. İlişkileri geliştir abi. Bir tane daha atacağım. Hatta bir tane daha atacağım abi. Şöyle bir armağan göndereceğim kendilerine. Kabul ettiler. Güzel. Onlar da ilişki attı bu neticede. Şu taraflar asimile olmamış abi. Bu tarafları da asimile edersek çok tatlı olacak ya. Niye bu kadar az asimile etmiş bilmiyorum ama hastalık var. Aynen hastalık var. Tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Evet, Osmanlı İmparatorluğu'nu gerçekten yükselttik abi. 13 dakika olmuş. İsviçre'ye savaş yapmayacağım abi. Vazgeçtim. Onun yerine Rusya ile ilişkileri geliştirmeye devam edelim ki Rusya bizi yok etmesin abi. Şöyle her tur neredeyse ilişki atacağım ki iyi gelsin ya. Abi şunlar da artık hasta olmayın ya. Gerçekten sıktınız ama ya. Tamam, bunlar da oldu abi. 5 eyalet. Hadi abi ya. Eksi 42 kadar düştü. Bu arada ikinci olduk abi. Oha, çok iyi. Şu an Fransa'yı, İngiltere falan geçtik abi. Ve ikinciliğe yükseldik. Şu an Fransa, İngiltere'den daha fazla ekonomimiz var abi. Şaka gibi. Aynı şekilde Fransa'dan da şu an gerçekten çok iyi bir durumdayız ve karşımızdaki tek büyük devlet Rusya. Onun da Rus İmparatorluğu, çok özür diliyorum. 846 binlik bir ekonomisi var. 7 milyon 500 binlik bir nüfusu var. Bizim ise 5 milyon 100 binlik ve 570 binlik bir ekonomiye sahibiz. Bunu arkadaşlar en kolay hızlı şekilde abi Afrika'daki kalmış mesela Belçika'yı veya işte buradaki Güney Afrika Birliği'ni, Pers İmparatorluğu'nu gibi devletleri buradan yok ederek abi ekonomimizi daha güçlü hale getireceğiz diye düşünüyorum. Ama bunlarda hala hastalık var ama umurumda değil abi. Hızlı bir şekilde asimile olsunlar bakalım. Artık sıktın artık yani, hadi ya. Ne olur ya. Oyunum da kaydetti. 14 dakika olmuş abi. Rus İmparatorluğu'yla sınırımız ne? Durumumuz ne? İlişki gelişimeye devam edeceğim.
Evet, şöyle abi artık bölümün de sonuna gelelim yavaştan. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle oyunu kaydediyorum. Tamamdır. Bu bölümde <laughs> gerçekten İtalya'yı tek, yani hiç zorlanmadan diyebilirim. Sadece bir 100 binlik askerde zorlandık. O da ufacık yani. Böldü zaten kendisi. Her neyse, bu bölümde arkadaşlar İtalya'yı dünyadan attık. Ve Rusya İmparatorluğu'yla birazcık ilişki geliştirmeye başladık arkadaşlar ki kendisi bizi yok etmesin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.